Merhaba arkadaşlar, ben Oyuncu, Oyuncu Adam kanalına hoş geldiniz. Ben Oyuncu Adamlar Ramazan. Size bugün arkadaşlar Dragon City hilesi göstereceğim. Aynen öyle, doğru duydunuz, Dragon City hilesi. Gerçi hep e, yapamayan çok kişi var e, ama yapan da var. Arkadaşlar ben sitenin e, linkini altta vereceğim. Size gördüğünüz gibi ben yaptım daha önceden. Bakın Golden burada böyleydi. Sonra böyle oldu, yedi bin. Gördüğünüz gibi bakın burada hepsi farklılık gösteriyor. X P falan hepsi bulunmakta. Ben size altta linkini vereceğim. Bunları nasıl alacağınızı da göstereceğim arkadaşlar. İlk bunları nasıl alacağınızı göstereyim. Zaten Facebook I D dediği burada yazılı. Bir saniye. Şurada yazılı. Ama siz böyle yapmayacaksınız çünkü orayı kopyalayamıyorsunuz. Çerçeve kaynağını görüntüleyeceksiniz sağ tıklayıp. Buradan C T R L F'ye basmadan önce şunu bir kopyalayıp oraya yapıştırın. Bakın şurada Facebook I D, User I D yazıyor. User I D. Sonra C T R L F yapıp sesyon, e, yazısını bulacaksınız. Ve buradan sesyon I D'niz de gelecek. Bu sesyon I D'yi de gördüğünüz gibi benim yap, dediğim gibi yapın. C T R L F'ye basıp burası gelecek. Buraya oraya yazın işte. Sonra bunları oraya yapıştırın. Reklam bakın böyle birazcık bekleyeceksiniz. Reklam gelecek. Bakın benim Dragon City'm de burada. Yani gördüğünüz gibi aynen verdiği gibi bekleyeceğiz. Buradan skip this ad dediğimizde zaten bir önümüze reklam açacak, onu geçeceğiz. Sonra bir şey tıklamayın, kendi kendine açılacaktır. Buradan, buradan da e, şeyi yanda yazını yazacaksınız. dokuz B A yedi. Buna tıklayacaksınız, bekleyeceksiniz, bekleyeceksiniz, bekleyeceksiniz. Şunu kapatayım. Şuradan daha var. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi Gold böyleydi, böyle oldu. Böyle böyle. Bakalım neler atlamış mıyız? Sayfayı yeni, yenileyin. Ben de bu videoyu T R G nokta com'dan buldum. Alttan linkini veririm. T R G'da her türlü e, Facebook oynama hilesi bulunmakta. Şimdi geç. Ban yeme ihtimali yok. Ben kaç kere yaptım, ban yemedim. Yani dikkatli olmazsanız çok mini minnacık bir ihtimal var. O da yani size denk gelmesi çok e, saçma, yani çok imkansız bir şey olur. Ban yeme riski çok düşük. Zaten bunu hani User I D'den User I D'mizden falan yaptığımız için hani ban yeme riskimiz düşük, hiç hiç yok neredeyse. Zaten ban dedikleri de böyle birkaç gün sürüyor, başka sorun olmuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir saniye şu reklamları kapatayım. otuz defa şey koymuşlar ya, bu ne arkadaş. Gördüğünüz gibi aynı verdiği gibi rakamlar.
Ve tamam, az bir şey kalmış. Aynı verdiği gibi rakamlar arkadaşlar. Bakalım aynı rakamlar mı? Bakın on bin, on bin, yetmiş iki, dört yüz bir. Aynen öyle arkadaşlar. X P'de e, elinden geldiği kadar veriyor. Bunu tekrarlarsanız sorun çıkmaz. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olun, takipte kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz alttan beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.